Ben her nasıl yürüyeceğim kaç kilometre uzak?
Tamam atlarsın, otobüse gelirsin.
Nasıl gelirim otobüse? Her gün para mı dayanır her 2-3 günde kalk git.
E zaten Zeynep'i tutmuyordun. Bırak senden uzak olsun biraz, daha iyi değil mi?
Ama çocuk var. Çocuğu özlüyorum.
Tamam ayda bir kere bir gün geliriz, ayda bir gün.
He, ayda bir sefer. O çocuğu götürüyorsunuz, benden kopartıyorsunuz.
Zaten kış. Kopartmıyoruz anne, olur mu öyle şey?
Alır.
İstediğin zaman gel. Ne zaman sana kapımızı açmadık?
Tamam, zaten gelsem de kovamazsınız da.
Hayriye, ben olsam izin vermem. Yani niye o kadar uzağa gidiyorlar ki?
Rabia Hanım, beni dinleyen mi var? Ben de istemiyordum benden ayrılmasını. Söylesem de onlar huzursuz olacaklar bırakmasam.
Niye huzursuz olacaklar? Kusura bakma şimdi, yani sen de beni yanlış anlama da o çocuğu dünyaya getirdiysek dibimizde olmasınlar ama bir arka sokakta da iki arka sokak ideal. Oğlunda suçu buluyorum. Bir oğlan annesine sözünü, karısına sözünü geçiremiyorsa kusura bakmasın.
Şimdi ne yapayım? Şimdi anneme yakın oturduk zaten. 4 sene yanında oturduk. 3 sene de annemin bir yan sokağında oturuyoruz. E bir 5-6 sene de uzakta oturalım biraz. Ne olacak? Çok da uzak değil. Otobüsle 10 dakika, 15 dakika. Öyle şehir değiştirmiyoruz.
Bize karışmak yetmedi, şimdi bunlar da karış.
Karışmak değil ki, ben annesini düşünüyorum. Niye karışayım?
Neden ortalık karıştırdın ki?
Tamam da sen alkatı istemedin. Sana alkat verdik, onlar uzağa gidiyor. Sen ne konuşuyorsun? Sana alkatı verdik.
Hayır, ben ev için değiştirmek istedi.
Sen kendine bakacaksın, onlara karış. Esas sen karışıyorsun.
Rabia anne.
Buyur annem.
Kız zaten zorla kabul etti orada oturmayı. Aşağıda oturmayı zorla kabul etti. Sen burada bir de iğneleyici iğneleyici konuşuyorsun. Kızı vazgeçiriyorsun. Yapma bunu.
Annem yok yok. Hayır. Daha kabul etmemiş. Sen duymadın onu.
Ne?
Alkatı kabul etmiyormuş.
Ediyor ediyor.
Evet, kabul yaptı ama şimdi vazgeçti.
Etmiyor diye bir durum yok.
Bak.
Orada oturmayacak, kirada vermeyecek.
Rabia abla sizin yüzünüzden vazgeçti.
Bitti.
Böyle konuştuğunuz için.
O zaman sevmiyor. Oturmuyorsa, istemiyorsa yol burada, havaalanı orada. Bavulu, hemen bavulu çantasını toplarım yollarım.
Anne öyle konuşma, gözünü seveyim ya.
Bu kadar basit.
Şiva nasıl oturmayacağız ya?
Kim kimi yolluyor burada?
Ben yolluyorum.
Yollayamazsın.
Sana alkat veriyoruz, yaranamıyoruz. Daha ne?
Volkan, ben o evde oturmayacak.
Nasıl oturmayacağım ya?
Bir şey yapmadık, bir takım da yapmadık. Ben orada oturmayacak. Bitti artık.
Şiva bak, biz daha evi dizemiyoruz. Başkasının evinde nasıl oturacağız biz seninle?
<laughs> Kolay geliyor.
En azından bildiğimiz ev. Kendimizin evi.
Hayır, orası bizim ev değil. Sen anne bizden kira istedi.
Ya anne biz fark etmez, o bizim evimiz. Biz bir başkasının evinde mi oturacağız? Biz daha evin içini dizemiyoruz.
Bitti Volkan, bitti. Bitti, ben orada oturmayacak.
Volkan bitmiş, tamam oğlum. Yollarız annem, canını sıkma.
Anne gözünü seveyim, sen de ortalığı karıştırma ya.
Evet.
Bir de onu geç, anne demiyor, kaynana.
Bana süthane demiyor Rabia Hanım. Bir de ne dedi bana biliyor musunuz?
Şimdi bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şimdi izleyicilere sordum, sosyal medyaya sordum. Hatta şuradan gösterebilirim de size. Şimdi kim nişanlıyken anne dedi kayınvalidesine diye sordum. Bak bir sürü cevap geldi. Mesela benim gelin 5 yıl oldu demiyor evli. Hacer Hanım yazmış. Hala demiyorum komik komik gibi görüyorlar, gülüyorlar bana diyor. 15 senelik de evliyim. Vallahi ben şunu gördüm diyen de var demeyen de var ama yazan herkese çok teşekkür ediyorum. Süpersiniz. Yani küçücük bir mesaj gönderdim. Herkes yazmış sağ olun. Hadi şu yemeğe bir dönelim. Dur bakayım bazen unutuyorsunuz yarışmada olduğumuzu. Bana da unutturuyorsunuz vallahi. Vallahi çok güzel göründü kız. Bütün tepsiyi yapmışsınız ha.
Zahide Hanım, bu son parçamız.
Heh. Kezban gördün mü kız yapamam yapamam dedi ama kıvırdı galiba ha.
He, gördüm zaten güzel açıyor.
Vallahi güzel açıyor.
Şerbeti dökmemiz lazım baklavaya. Hazır.
Ha evet dur şimdi dur. Bir dakika burada durum ciddi. Vallahi baklava çıktı. Of of of. Allah'ım sana geliyorum. Vallahi tam iftarlık olmuş. Tam iftarlık olmuş.
Güzel olmadı mı Zahide Hanım? Görünüşü çok güzel.
Güzel güzel. Görünüşünü oğlun yaptı mı? Vallahi kıtır kıtır görünüyor. Çıtır çıtır görünüyor. Şuradan bir kat açayım mı ya? Dur sen şimdi onu yapınca açamayacağım.
Şey, bıçak vereyim.
Dur. Dur.
Hayriye teyze, diyorum ki çok güzel yaptı ama birinci olmak istiyor da bu hafta ben birinci olacağım.
Bir dakika. Söyle bebeğim.
Dur Elasa kızım, ben gelmişim de hani ben birinci olayım. Mahcup bırakma beni gelinin
Arası fazla pişmemiş.
Aa, yok yok, sen öyle altın paylaşmıyorsun ya, Zeynep'e de vermeyeceksin ya altınları.
karşısında. Vereceğim vereceğim, söz verdim.
Sen sözde öyle sadece söylüyorsun. Onun için birincilik bizde.
Nereden biliyorsun vermeyeceğimi? Vereceğim dedim ya.
Hadi dök şerbetini dök. Ay şimdi dur zarar vereceğiz. Ha. Şunu bana ayırın madem iftara. Dokundum. Ama şerbetini bir anlat bana. Ne yaptın şerbetine?
Zahide Hanım, 2,5 toz şeker koydum su bardağı.
Ha.
3'e yakın da su koydum.
Ha birebir ölçü değil, su biraz fazla.
Biraz fazla koydum. Hani kaynıyor ya, alıyorum, çekiyor.
Ha.
Bir kincik de az bir şey limon attım içine kabuğuyla beraber.
Ha. Kız sıkmadan atıyorsun sen de limonu.
He, böyle atıyorum.
Ben de öyle. Ha.
15 dakikadan fazla biraz kaynadı, söndürdüm. O kadar.
Ha o kadar.
O kadar, başka bir şey yok.
Bir de böreğin içini de anlat. Şu içini anlatmadın böreğin. Şurası açıkken hazır. Onun içini de anlat.
İçine de soğan kavurduk güzelce.
Heh.
Sonra kıymayı koyduk.
Heh.
Karabiber, pul biber, tuz, her şeyini kattık içine ama ben bilmiyorum, sanki biraz baharatlı oldu. Gelinler bir şey derler bilmiyorum. Ben baharatlıyı sevdiğim için
Baharat güzel olur ama.
baharatlı seviyorum.
Ne koydun baharat peki?
Çok karabiber, pul biber. En çok karabiberi koydum ben. Biz karabiberi çok koyarız.
Hmm.
Zahide Hanım biliyor musun? Zeynep herhalde kızlara tembihlemiş. Bana üstüme geliyorlar.
Ne demiş olabilir ki?
Kaynanam yapamaz, edemez, bana haber verin, o yapmaz, etmez, neler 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 söylemiş onlara.
Hayriye, sana bir şey göstereceğim.
He, bir şey mi olmuş?
Ha.
Değil mi? Ya, söylemişler biliyorum.
Nereden biliyor?
Çünkü çok yükleniyorlar.
Bilmiyorum, bakalım. Şunu bir at da fırına. Sonra söyleyeceğim ne olduğunu.
Yeter mi böyle?
Yok yok onu yedir böyle yedir kızarsın.
İyi mi söylüyor?
Sana bir şey göstereceğim şimdi.
Göster Zahide Hanım, merak ediyorum ne göstereceğim bana. Bir şey mi var?
<laughs> Vallahi var.
Bence sinir olacağı bir şey.
İçim kıpır kıpır oluyor. Ana.
Senin bu için kıpırdadı mı zaten hep gelinlere bir dezavantaj oluyor ama bak bu sefer ne olmuş?
Kızlar arayalım bakalım ne yapıyor Zeynep.
Ben geçen gün aradım da bayağı kötü geliyordu sesi. Bakayım ne oldu bugün.
Ben daha hiç konuşmadım.
Zeynep.
Şiva.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyi. Kızlar yanımda, Alisa, Gülden. Hepimiz birlikte seni aramak istedik.
Aa, çok teşekkür ederim.
Zeynep biliyoruz çok hastasın ama bunu söylemek lazım sana.
Ne oldu Şiva? Kötü bir şey mi?
Kötü kötü bak. Sen gittikten gün Hayri Hanım burada yalnız o kadar mutlu ki. Keşke görse.
Bir de senin altınlarını da takmış böyle Geziniyor sanki kendi kazanmış gibi.
Evet.
Bir de diyor ki ben bunları ona geri vermeyeceğim daha diyor.
Bu hafta oğlumla bu altınlar hepsi kazanacak ama altınlar hepsi ben alacak. Zeynep'e vermeyecek söyledi.
Zaten amacı buydu.
Evet.
Ben orada tek başıma temizlik yaptım. Beni hasta etmekti. İşe diye kaçtı, arkadaşlarıyla buluştu. Altın gününe gitti. Program dışı bırakıp tek başına benim yerime geçip altınları almaktı. Oğlunu da dahil etti.
Sen hiç merak etme canım. Elimizden geleni yapacağız, sabote edeceğiz onu.
Şimdi ben onu göreceğim bakalım mutfakta neler yapacak.
Buradayken rakiptiniz. Şimdi arkadaş mı oldunuz?
Biz hem rakibiz hem arkadaşız. Ve gerçekten Zeynep'in hakkını yedirmek istemiyorum. Zeynep çok marifetli.
Ama ben size söyledim. Daha benim menümü tadına bakmadan eleştirme yapmışsınız.
Ama dün gördüm Hayri abla.
Ben kendim açmak istemedim sana, göstermek istemedim kendimi.
Göstermek mi istemedin? <laughs>
Şiva, benim mutfağıma onun için mi geldin, bozmak için geldin mutfağıma?
Hayır.
O aşk katmak için geldi.
Evet.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.